Türkiye ve dünyanın dört bir tarafındaki gönüldaşlarım merhaba. Ben Murat Yatağanbaba, hepinize saygılarımı sunuyorum. Şu anda Akmerkez'deyiz. Zeynep Hanım, Erkmen abi ve ben burayı yarınki Erkmen Sağlam'ın objektifinden yirmi beşinci yıl Barış Manço ile yediden yetmiş yediye fotoğrafları sergisi için hazırlıyoruz. Biz Akmerkez'de çalışırken sizi Dolmabahçe Sarayı'na götüreyim ve oradaki açılışta ne oldu ne olmadı size göstereyim. Şu kadarını söyleyeyim. Kim olduğunu bilmediğimiz bir Barış Manço severin Erkmen abimize dediği gibi bu sergiyle Barış Manço'ya
Merhaba.
hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ferhan. Memnun oldum. Erkmen abi. Erkmen abi.
Beni burada tek başıma kovdular gittiler.
Hakikaten mi?
Türkiye son aylarda kültürel, ekonomi, siyasi, dini konularda çok sıkıntılı süreçten geçer ve bunları tartışırken bu ülkede, bu ülkenin prestiji niteliğinde etkinlikler, güzellikler de oluyor. Bunlardan bir tanesi Erkmen Sağlam'ın objektifinden yirmi beşinci yıl Barış Manço ile yediden yetmiş yediye fotoğrafları sergisi.
Bu sergiyle alakalı size çok küçük bir Not aktarmak istiyorum. Ee, yaklaşık yüz kırk farklı bölgede yapılan bir çalışma oldu bu. sekiz yüz bin, sekiz yüz bin kilometre. Böyle bir zaman diliminde dolaşıldı. Ve seksen sekiz yılında başlayan bu serüven bugün yirmi beşinci yılında.
Barış abiyle birlikte olmak, o sahnede birlikte olmak çok büyülüydü.
Harika.
Ama e, biz çok şanslı bir nesildik. Barış'ın çocukları olarak yetiştik.
Çok çok teşekkürler. Ağzına sağlık. Efendim, şimdi hep beraber, arkadaşlarımızla beraber bu sergiyi açabiliriz değil mi? O zaman onlar ne desinler? yediden yetmiş yediye desinler mi? Bakalım nasıl diyecekler. bir, iki, üç deyince yediden yetmiş yediye diye bağıracaksınız, tamam mı? bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi yediden yetmiş yediye açıldı efendim. Hayırlı uğurlu olsun.
Orada Barış imzayı anlattı. Ama imzayı anlattı da masa yok. Ve bizim rehberimiz bir hanımdı. Ona dedik ki ya bu masayı nasıl bulursun? Neticede arandı, tarandı. Lozan'da bir askeri garnizonun deposunda bu masa bulundu. Evet, ve bu masaya gittik. Hastane köşelerinde, bar köşelerinde Barış Manço anılmazdı. Ben Barış Manço'dan hem maddi hem manevi her türlü şeyi kazandım. Sen biliyorsun. Sen de biliyorsun. Her şeyi kazandım. Barış gittikten sonra benim Barış'ı rant olarak görmem dünyanın en büyük ayıbı olur. Ve görmedim. on dört yıl bitti, on beşinci yıla girerken o yirmi beşinci yılı bu programın bir bahane oldu. yirmi beşinci yılında yaptım. Şimdi bundan sonra yapacak olanlar mutlaka ve mutlaka bu eşiği atlamak durumundalar. Buradan geri kalmamaları gerekiyor. Ama bu da çok zor. Ben bunu biliyorum.
Ben onu söyleyecektim.
Bunu da beceremeyecekler.
Kimse yapamaz onu.
Bunu beceremeyecekler. Bu, bu böyle bir sergi de dünyada daha olmadı. Hem sergileyeceksin hem de bir konserle o sergilediğini pekiştireceksin.
Sergi alanında konser veren yirmi dört Ayar grubu bu gece özel iki şarkıyı repertuarına ekledi. Dört Kapı ve Nerede?
Bir de kalem tutmayı öyle. Kırk yıl sonra evliyim. Bana bir hak Öğret yeter. Kırk yıl sana hizmet edeyim. Deste deste gül topladım, gül dalında bülbül nerede? Enginlere yelken açtım, yelkenimde rüzgar nerede?
Yaz güneşi kavururken iki damla suyun nerede? Sonbaharda akşam vakti erken düşen hüzün nerede?
Bulut beyaz umudun nerede? Çimen yeşil tutkun nerede? Dağlar yüksek gücün nerede? Pınar soluk coşkun nerede?
Şifa bulmaz bir derdim var, derdime dermanım nerede? Hiç kapanmaz bir yarem var, yareme tek çarem nerede?
yirmi dört Ayar.
Tam önümüze geçeceğim, kusura bakmayın. Miloş da yetişiyor, şimdi geliyor. Geliyor mu? Geliyor, evet. Geliyor. Ee, Atakan. Ha evet. Merhaba. Ben valla sizin eve geldiğimde bu kadardı. Şimdi bu kadar oldu. Şimdi var.
Bu çok özel geceye Yusuf Halaçoğlu'ndan Tuna Serim'e, Fuat Güner'den Elif Turhan'a, Yatağanbaba'dan Mine Mucur'a, yirmi dört Ayar grubundan Geçer Giderken sergi ekibine, Bora Ayanoğlu'ndan Batıkan Zorbey Manço'ya, Mehmet Özdilek'ten İzzet Öz'e onlarca sanatçı, yazar, siyasetçi, yapımcı katıldı. Geçer Giderken sloganıyla kamuoyuna duyurulan bu sergi nasıl oldu da Topkapı Sarayı'nda sergilendi? İşte o hikaye çok ilginç ve de etkileyici. Neden bilir misiniz? Çok kısa cevabı şu, nasıl sorusunun. yirmi beş yıl önce bu programı izleyen adam olacak çocuklar büyüdü, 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 mevki makam sahibi oldu ve bu programın fotoğraflarının sergisini Topkapı Sarayı'nda sergilenmesini onlar sağladı.
Ben şimdi gittim oraya. Mehmet Ali Bey'le tanıştım. Genç bir arkadaş. Ondan sonra işte oturduk konuştuk falan. Çocuk dedi ki, Erkmen abi dedi, Beylik'ten falan vazgeçti. Erkmen abi dedi, senden konuştum dedi. Ben dedi zaten böyle büyüdüm dedi. Bu programla büyüdüm. Ben dedi biliyorum ki bu program dedi bütün Türkiye'nin programı ve efsane bir program. Onun için dedi, senden de konuşunca dedi, abi bak dedi, kolunu gösterdi, kolunu gösterdi, yaz günü zaten, tüylerim diken diken oldu. Ben dedi Beylerbeyi Sarayı'nı falan vermeyeceğim. Sen dedi Dolmabahçe Sarayı'nda açacaksın bu sergiyi dedi. Dedi ve ben yani bu benim hayal etmediğim bir şeydi. Tamam mı? Ondan sonra ve, e, ve dedi senden dedi biz para pul da almayacağız.
Bu görüntüleri özellikle yayınlıyorum. Çünkü Erkmen Sağlam abimiz gerek Dolmabahçe Sarayı'nda gerek Akmerkez'de sergi sergilenirken ve de toplanırken hatta nakliye aşamasında hep işin başındaydı. Bu o kadar zor bir iş ki değerli gönüldaşlarım, ben o gün gece ağrımdan, acımdan sabah ezanına kadar uyuyamadım. Erkmen abi bu Yatağanbaba iş yapar diye düşünüyordu ama ben iki fotoğraf asıyordum, ondan sonra iki saat arazi oluyordum. Yok çay içeceğim, yok bisküvit yiyeceğim. Yatağanbaba bekliyordu, arazi baba çıktı.
Bu sergi, bu iki sergi ilk örnekler olduğu için Erkmen Sağlam abimiz bütün aşamalarında orada bulundu. Ama bundan sonra böyle olmamalı çünkü dediğim gibi çok zor bir iş. Tanıtımı da ona göre yaptım.
Bana bir hak öğret yeter.
Barış Manço ile yediden yetmiş yedi programın yapımcısı Erkmen Sağlam abimiz yirmi beşinci yıl dolayısıyla dünyanın dört bir tarafında çektiği yetmiş yedi çok özel fotoğrafı kendi elleriyle tek tek hazırladı, astı, notlarını yapıştırdı ve Erkmen Sağlam'ın objektifinden yirmi beşinci yıl Barış Manço ile yediden yetmiş yedi fotoğrafları sergisinin ikincisini Akmerkez'de açtı. altı on üç Aralık'ta ziyaret edebilirsiniz.
Bu resimde Moskova konserlerini yapmıştık Kurtalan Ekspres'le beraber.
Ay saçlarıma bak, iğrençim. Yatağanbaba.
Özleme bak, saçlara bak.
Ya şunu şöyle. Lütfen. Hayır. Bunu çekin.
Erkmen Sağlam abimiz şu anda gördüğünüz gibi geçer giderken ekibiyle sık sık küçük küçük toplantılar yaptı. Onlarla ilgilendi. Sadece ekibiyle değil, az önce bazılarının isimlerini saydım. O çok özel konuklarıyla da tek tek ilgilendi. Hatta ve hatta bu sergiyi görmek için gelen Erkmen Sağlam'ın objektifinden yirmi beşinci yıl Barış Manço ile yediden yetmiş yediye fotoğrafları sergisinin ziyaretçileriyle de. Onlara fotoğrafları anlattı, sorularını cevapladı. Bu tarihi sergiyi görmek için şehir dışından, İstanbul dışından gelenler de vardı. Alanya'dan gelenler oldu. Manisa'dan benim Manisa konferansımı organize eden İsmail Fethi Altay kardeşimiz de bunlardan biriydi. Bu sergi sırasında ilk defa tanıştıklarımız da oldu. Onlardan değişik davetler oldu. İki tanesini kabul ettim ve gitmeye karar verdim. Hatta bir tanesine gittim bile. Serhat Çıtak kardeşimiz Topkapı Sarayı'na davet etmişti. Topkapı Sarayı'na gittik. Orada çekim yaptım. Onu daha sonra yayınlayacağım. Aldığım davetlerden gideceğim bir tanesi de Barış Manço'nun antikalarını aldığı iş adamı Mehmet Özkaya oldu. Gerçi ben Akmerkez'e giderken bazen günde iki defa kayboluyorum. Eğer kaybolmazsam, Horhor Çarşısı'nı bulabilirsem bir gün Mehmet Özkaya Beyefendi ziyaret edeceğim. Çünkü onunla Barış Manço ve antika üzerine çok güzel çalışmalar yapacağımızı umuyorum.
Bu Erkmen Sağlam'ın objektifinden Barış Manço ile yediden yetmiş yediye Fotografları sergisi sadece İstanbul ve Türkiye'nin değişik şehirlerinde sergilenmekle kalmayacak. Bu sergide yetmiş yedi fotoğraf sergileniyor. iki yüz elli civarı fotoğraf üç yüz sayfaya kuşe kağıda basılıp tarihe armağan edilecek. Erkmen Sağlam abimiz dedi ki ve o kitabın içinde Yatağanbaba diye yazacak. Ya ben iki fotoğraf asıyorum, sonra iki saat arazi oluyorum. Erkmen abi Yatağanbaba bekliyordu, bula bula arazi baba buldu diye kendime kızarken demek ki o bana öyle gelmiş. Demek ki ben de bu sergi için ve de Erkmen abim misyonu için gereken gayreti göstermişim. Benim adım o kitapta yer alırsa taşıyacağım en büyük manevi değerim olur.
Barış Manço bizim için e, çok değerli, e, bir müzikseverden öte, müzik adamından öte, e, uluslararası beynelmilel bir insan. Gerçekten öyle. Bir barış adamı, ismi gibi bir barış adamı. Onu yazdım. Ülkemiz için ulusal bir değer aslında. Fakat maalesef ki ulusal değerlere şu an ülkemizde yer verilmediği için o yüzden hani ona da bu değeri yakıştırmaktan da imtina ettim, bir anda üzüldüm. Ama gerçekten bir ulusal değer. Onu gerçekten her zaman sevgiyle, barışla anacağız ya. Öyle istiyorum.
Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi ki vardı.
Siz izlediniz mi?
Tabii izle, izliyordum ben de.
O dönemde mi, sonraki tekrar bölümlerini mi?
Yok yok, o dönemde o dönemde. O dönemde hatırlıyorum.
Çünkü annelerimiz, babalarımız çok severdi zaten.
Ge tabii gezdiği yerleri falan hepsini hatırlıyorum.
Program işinize yaradı mı? Yoksa bildiğinizi mi okudunuz?
Yok yok, yine Bar Barış Manço sevgisiyle büyüdük o zamanlarda.
Ha? Size bir şey söyleyeyim mi? O program yayınlandıktan sonra Türkiye'de trafikte çocuk ölümleri oranı yüzde sıfıra düştü. Arabanın arkasına oturun diyordu ya. Hatta Emniyet Müdürlüğü biz yapamadık sen yaptın diye Barış Manço teşekkür plaketi verdi.
Evet.
Ondan sordum yani bildiğinizi mi okudunuz, etkisi oldu mu diye.
Yok, ben işte şey e, çocuk olacak o programı psikoloğum şimdi.
Hı?
E, Barış Manço'nun söylediği çocuklara şeyleri görüyorum. Yani hani aslında o kadar öğretici, sadece bir program değil yani. Hani gerçekten hem eğitici hem öğretici hem eğlenceli. Zaten o yüzden hala çok seviyoruz Barış Manço'yu. Hala işte bu sergiyi gördüğümüzde gezmek istiyoruz. Bir şey yapmak istiyoruz. Ha, hala içimizde o sevgi var. Hani nasıl aşılandıysa artık o programlarla falan. Hani şimdi bu yaşta da bu eğitimimle, gördüğüm şeylerle de anlıyorum yani ne kadar güzel şeyler yaptı.
Psikolog gözüyle siz bunları bu şekilde görüyorsunuz.
Evet. Evet. <laughs>
Sergiye geldiniz, geç kaldınız ama şimdi en azından toplanmaya yardım ediyorsunuz.
Evet, geç kaldık ama en azından yani evet.
Hı? Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Bu, bu kız Barış Manço ile ilgili bir tarihin tanığı aslında.
<laughs> Evet, aynen öyle.
<laughs> Evini de gördük.
Program abi başladıktan bir yıl sonra doğmuş. Ona rağmen hatırlatma. Şimdi psikolojik, psikolog gözle yorumladı.
Evet.
Yani çok ilginç bir şey. yirmi beşinci yılda.
Tarihe tanı, şu anda bir tarihe tanıklık ediyor.
Aynen abi. Çok teşekkürler.
Unutamadım, unutamadım, ne olur anla.
Dolmabahçe Sarayı'ndaki sergiyi kaçırdım, Akmerkez'dekini de kaçırdım. Artık göremeyecek miyim diyenler üzülmesin, paniklemesin. No panic, don't panic. Çünkü bu serginin üçüncüsü Kartal'da Hasan Ali Yücel Kültür Merkezi'nde tekrarlanacak. Orada da sergilenecek. Sergi alanında yirmi dört Ayar grubunun konseri de olacak.
Karar verdik. Gece yarımda. İşte deve, işte hendeyi çekeceğiz.
Kilyos'tan geçiyorsa aldım geldim deveyi. Ondan sonra plakayı da bastırdık sabah.
Ve biz de yirmi dört ayar olarak şimdi bunun son versiyonunu yaptık. Sahnede bol bol çalıyoruz.
Programımızın son bölümünü basına ve de Erkmen abimizin mesajına ayırdık. Basının ilgisi inanılmazdı. Konu Barış Manço ile yediden yetmiş yediye fotoğrafları sergisi olunca yandaşı muhalifi bütün basın bu tarihi sergiye çok güzel yer verdi, okuyucularını bilgilendirdi.
Ben yani onlar isimlerini anmadan geçemeyeceğim. O devirde e, T R T'de e, Televizyon Daire Başkanı Serpil Akıllıoğlu'ydu. E, Genel Müdür de Cem Duna'ydı. Eğer Cem Duna ve Serpil Akıllıoğlu o dönemde T R T'de olmasaydı biz hayatta yediden yetmiş yediye başlayamazdık. Bugün de bu sergi olmazdı. Bu serginin Barış'ın deyişiyle ebesi Serpil Akıllıoğlu ve Cem Duna.
Sergiyi en güzel yayınlayan bana göre Kanal yirmi dört televizyonu oldu. Erkmen abimiz oradaki herkesin duyabileceği şekilde Yatağanbaba sadece yazar değil, tek başına gerçek bir medya kuruluştur dedi. Çok teşekkür ediyorum.
E, amacım aslında madem ki e, Barış Manço ile yediden yetmiş yediye programı Türkiye'nin programıydı. Barış Manço ile yediden yetmiş yediye sergisi de Türkiye'nin sergisi olsun. Gönül arzu ediyor ki her vilayetine, her kasabasına girelim biz. Ama imkanlarımızla ölçülü. Burayı biz e, bir grup arkadaş bir araya geldik. Her şeyi kendimiz hazırladık. Sosyal medyayı kendimiz hazırladık. Her şeyi, her şeyi, her şeyi kendimiz hazırladık. Ee, Her şeyin bedelini e, ben ödemek durumunda kaldım. Bir sponsor olacak bir yer e, var gibi oldu ondan sonra e, ve e, biz bir iki ay kadar işte e, genel müdür imzasını bekledik. Sonra üç gün kala öğrendik ki e, hayır, sponsor olamayacaklarmış. O zaman anladık ki e, hayat denizde pek güzel değil. O zaman anladık ki e, hayat denizde pek güzel değil. Şimdi eğer e, katkı sağlayacak birileri çıkarsa eğer e, değerlendiririz, dolaştırırız. Yani bizim e, paraya pula ihtiyacımız yok. Sadakaya da ihtiyacımız yok. Eninde sonunda bunu bir kültür değeri olduğu söyleniyor. Ben söylemiyorum bunu. Öyle söylüyorlar. E, ben de o değerlendirmenin hakkını vermeye çalışıyorum. Katkıda bulunurlarsa bulunurlar. Bulunmazlarsa da sağlık olsun. Biz zaten yapacağımızı yaptık. Bundan sonra yani kalkıp da bu sergi yayılırsa Türkiye'ye benim boyum bir yetmiş bir, bir yetmiş iki olmayacak. bir yetmiş üç hiç olmayacak. Ben yani yetmiş yaşına gelmiş adam. Dediğim gibi ben Barış'ın çocukluk arkadaşıyım. Yaşım oradan belli.
Biz e, hem böylesine efsane bir programı bize kazandırdığınız için hem de bu sergiye verdiğiniz emekler için kendi adımıza teşekkür ederiz.
Sağ olun. Allah razı olsun diyorum ben de. Ağzınıza sağlık. Ee, sizin gibi insanlar var olmalı. Sizin gibi programcılar var olmalı. Ee, o programcıların, sizin gibi programcıların çalıştığı kanallarda daha fazla kurum olmalı. Ve e, e, kültüre dönük işlere birazcık gülümsemeli. Ben e, biraz e, yüzünü asık görüyorum. Yani evet, çok yazık ki suratı, yüzünü biraz asık görüyorum. Kendi bilecekleri iş, eninde sonunda bu ülke hepimizin ülkesi. Bu çocuklar hepimizin çocukları. Yani biz e, bu çocukları eğer iyi yetiştiremeyeceksek, hatta ve hatta kendimiz gibi yetiştireceksek vah yazık o çocuklara. Yani bunları yayınlar mısınız, koyar mısınız onu bilmiyorum ama bizim saçımız uzun, Barış'ın da öyleydi, bizim dilimiz de uzundur. Biz düşündüğümüzü söyleriz. Benim yüreğimden geçen bu. Biz düşündüğümüzü söyleriz. Benim yüreğimden geçen bu. Benim yüreğimden geçen bu.
Evet Yatağanbaba. Bu akşam da kayıttasın gene.
Evet abi.
İş bitti. Malzemeyi topluyoruz.
Hayırlısı, bir daha açarız, bir daha kapatırız.
Finish.
Finish.
Evet.
Devam edecek ama tabii ki.
Dön bana.
Start ne zaman bir daha?
Evet.
Başka bir şehirde yeni bir sergi, yeni bir organizasyon. Hep beraber.
İnşallah.
Evet. Akmerkez'e de geldik. Geçiyoruz ve gidiyoruz. Geldik, geçiyoruz ve gidiyoruz.
Bin duadan daha çok sevaba girdin dedi. Barış abi için.
Yediden yetmişe.
Alkışlıyoruz, puan veriyoruz. on puan, on puan, on puan, on puan. kırk puanla şampiyon işte kırk puan. Evet.